Yani hayaller ve şey, e, gerçekler, ne bileyim söylem ve şey, e, eylem e, şeklinde, yani ne bileyim bir şey yan yana koyduğumuzda yaşadığımız e, bir şey var, e, tecrübe var. Yani bu e, tecrübe dolayısıyla da ben bunu yıllar önce hani projenin iflası e, diye ifade etmiştim. Yani farklı, hani dindar insanların e, toplumsal e, veya şey, özellikle de siyasal e, güçten e, veya ekonomik güçten e, mahrum oldukları e, dönemde kurdukları belli hayaller vardı. Kendilerine göre farklı e, hani dine hizmet e, şey çerçeveleri, hani modelleri vardı. Hatta bir kısmının projeleri e, vardı. E, bence bir değil, e, yani birden fazla e, projenin birden e, bu noktada e, çöküşünü biz e, son yirmi sene e, içerisinde e, şahit olduk. Yani, e, yani değişim yaşanıyor. Bir realite olarak görelim.